Lösemi, lenfoma, miyelom ilginç olarak artan 3 tane önemli hastalık. Hastalıklar artıyor ama iyi haber şu ki bizim bu hastalıklardaki başarımız çok daha fazla artıyor. Hastalıkların artış hızından daha fazla bizim başarı artış hızımız var.
Konusunda fikir lideri hocalarımızın anlatımlarıyla ve tartışmalarıyla dünyadaki günceli tartışabildiğimiz bir kongre olması açısından da çok önemli görüyorum.
Bireyselleştirilmiş tedavileri nasıl kullanabiliriz? Yeni insanımıza, genç insanlarımıza nasıl anlatabiliriz? Ve hastalarımıza nasıl faydalı olabiliriz? Bütün çabamız o.
Bütün gücümüzle mesleğimize ve yaptığımız işe sarılmaya ve ona saygımızı hiç eksiltmemeye devam edeceğiz.
Hematoloji kliniklerinin yüksek performansları nedeniyle dünyada yürüyen pek çok uluslararası çalışma artık Türkiye'de de var.
Geçen ay verdiğiniz tedaviyle şimdi verdiğiniz tedavi değişebiliyor. Devamlı kendimizi güncel tutmalıyız.
The Event'in bu sene zaten 10. senesi. Lösemi Lenfoma Miyelom Derneği ile yaklaşık 11 senedir, yani kuruluşundan itibaren çok yakın bir işbirliği içerisindeyiz.